Selam dostlar. C S iki haftalık drop serimizin ikinci haftasında bitirmiş bulunmaktayız. Bakalım bu hafta neler düşmüş. üç adet kilowatt kasası altmış iki sent tanesi. beş adet rüyalar ve kabuslar iki nokta otuz sent tanesi. üç adet yılan kasası otuz beş sent tanesi. beş adet devrim kasası tanesi altmış beş sent. bir adet parçalanmış tanesi kırk yedi sent. Bir adet de nadir drop'umuz var ki zaten buraya sadece o, onun ekran görüntüsünü koyacağım. beş dolar doksan iki sent. Bu haftaki kazancımız yirmi dört dolar sıfır beş sent. Eğer ki Steam vergisini düşersek de elimize geçen meblağ yirmi dolar kırk dört sent arkadaşlar. Bir de geçen haftadan kazandığımız var. Yani bu hafta iki haftalık geliri ekler isek bakalım toplam iki haftada ne kadar kazanmışız C S ikiden. yirmi virgül kırk dört artı geçen haftada ilk haftamızda on beş dolar otuz iki sent kar etmişiz. on beş virgül otuz iki sente koyarsak tam tamına iki haftada C S'den, C S ikiden otuz beş dolar yetmiş iki sent kar elde etmişiz arkadaşlar. Bu videonun tam halini koyarım ben. Ee, izlemek isterseniz aşağıda link mevcut olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.